Bugün Boralo köyünde marketçi olacağım. Ama çok para kazanmalıyım. Evet, şimdi en sevmediğim kısım temizlik. Hop, alayım bunu. Arkadaşlar açtım marketi. Bakalım ilk müşterimiz kim olacak? Aa, hoş geldin Zok abi.
Hoş buldum Mika, nasılsın?
İyi abi, sen?
Ben de iyiyim Mika, sağ ol ama burayı nasıl bu kadar hızlı yaptın?
Abi vallahi ben biraz hızlı yaptım ya. Çabuk tuttum elime. Nasılsın Bura?
İyiyim Mika, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi ben de, sağ ol. Buyur abi, ne alacaktınız?
Şu mısır gevreğinin fiyatına bakacaktık da Mika.
Tabii abi, ver şöyle hemen geçeyim kasadan. Abi bunun fiyatı 6 zümrüt.
Tamamdır Mika. Biz bir tane alalım o mısır gevreğinden.
Tamamdır abi, teşekkür ederim. Allah bereket versin abi, görüşürüz.
Görüşürüz Mika.
Görüşürüz Mika.
Evet arkadaşlar, ilk satışımızı yaptık ve şimdi 6 zümrüt kazandık bu satıştan. Şimdi zümrütümüzü hızlıca şöyle kasamıza koyacağım. Arkadaşlar sizce gün sonunda kaç zümrüt kazanmış oluruz? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizin yorumunu kalplemeye çalışacağım. Gün sonunda kazandığım zümrütleri şöyle en köşede muhafaza edeceğim. Bobby ile Kevin geldi. Hoş geldiniz Bobby. Hoş geldin Kevin.
Hoş bulduk Mika.
Hoş bulduk Mika.
Bobby, ne alacaktınız siz?
Biz altın bıçak alacaktık Mika.
Tamam Bobby, başka bir şey lazım mı?
Elmas bıçak da alalım, işimiz garanti olsun.
Elmas bıçaktı. Tamam Kevin. Başka bir şey yok herhalde.
Yok yok.
Şimdi bunların ikisini geçiyorum. Şöyle bunu geçtim. Bunu da geçiyorum. Bunu da geçtim. Ücret 26 zümrüt.
Al Mika.
Alayım babi hemen. 26 zümrüt. Tamam. Al babi.
Görüşürüz Mika.
Görüşürüz babi. Allah bereket versin. Ve arkadaşlar 26 zümrüt daha kazandık. Dükkanın en pahalı iki ürününü de sattık yani şu anda. Gerçekten çok iyi bir şey. Ne yapacaklarını bilmiyorum da bize sorgulamak değil satmak düşer. Arkadaşlar böyle giderse biz bayağı para kazanacağız. 32 zümrütümüz oldu şimdiden. Bu arada saat tam öğlene geldi. Bu saatlerde genelde yoğunluk olur.
O dükkan benimdi, geri alacağım Mika.
O, hoş geldin Boralo.
Hoş buldum Mika.
Ne alacaktınız? Sen de hoş geldin Alevcan.
Hoş buldum Mika.
Ne alacaktın Boralo?
Bana çikolata verebilecek misin Mika?
Boralo çikolata yok ama istersen sıcak çikolata verebilirim.
Sıcak çikolata da olur Mika.
Tamam Boralo, aldım bunu. Kaç tane istiyorsun?
2.
Tamam, şunları geçiyorum Boralo. Boralo ödemen gereken ücret 5 zümrüt.
Tamam Mika, al bakalım.
Teşekkürler Boralo. Hemen bakıyorum. Tamam 5 zümrüt. Al al Boralo. Kolay gelsin Boralo.
Sağ ol Mika, görüşürüz.
Sen ne istiyordun Catalina?
2. Ekmek alacağım Mika.
Aldım iki ekmeği. Catalina ekmekler burada. Tanesi bunun bir zümrütten 2 zümrüt versen yeter.
Al Mika.
Teşekkürler Catalina. Al, al ekmeklerin. Görüşürüz. Ne istiyordun sen Alevcan?
Bir tane hamburger alacağım Mika.
Bir tane hamburger istiyorsun, tamam. Şöyle bunun fiyatı da 10 zümrüt. 7 zümrütüm vardı, 17 olacak. Tamam tamam Alevcan, teşekkürler. Allah bereket versin. Görüşürüz.
Görüşürüz Mika.
Arkadaşlar 17 zümrütümüz daha oldu. Hemen kasamı açıyorum. Bunları da koyuyorum. Şu 32'nin yanına 49 zümrütümüz oldu şimdiden. Bu kadar kazançlı bir iş miydi ya?
Bu market benimdi. Bu market alarak çok yanlış ettin kuzum. Şunları atayım şöyle. Bıçağı da atayım. Başka ne atayım? Domates atabilirim.
Şimdi kaçma zamanı. <laughs> Mika görmeden kaçalım.
Lan ne olmuş bu etrafa? Ya o kadar boşuna mı uğraştım ben? Neyse en iyisi toplayayım şuraları. Tamam, bunu da aldık. Tamam, topladım. Allah Allah, kim yaptı ki burayı? Kimse de yok aslında. Neyse ben işimin başına döneyim. Bir dahakine daha dikkatli olurum. Arkadaşlar dükkanımda gizli kamera vardı. Cevdet'in yaptığını öğrendim bunları. Cevdet! Marketimi sabote etmeye çalışma. Artık burası benim. Sen bir hainsin.
Bu iş burada bitmedi Mika.
Arkadaşlar Boralo köyünde 24 saat marketçilik yapmak düşündüğümden çok zor, yorucu ama bir o kadar da eğlenceliydi. O şöyle eve gideyim de hızlıca dinleneyim ya. Efendim Boralo?
Tebrikler Mika. Bugün çok iyi iş çıkardın.
Teşekkürler Boralo.
İyi Mika.
Efendim Zok abi.
Bugün çok çalıştığın için Koko ve ben sana bir hediye aldım.
Aa, Tetris mi aldın abi?
Evet Mika, hayırlı olsun.
Abi teşekkür ederim ya. Bak çok güzel duruyor. Teşekkür ederim. Görüşürüz abi, iyi akşamlar.
Görüşürüz Mika.
Görüşürüz Boralo.
Görüşürüz Mika.
Arkadaşlar çok yoruldum ya. Sizce bir sonraki meslek ne olsun? Yorumlara yazın. Hadi bakalım uyuyalım.